Ya bu motosikletlilerin %90'ı kurala uymuyor. Hal böyle olunca kaza. Nihayet Gaziantep'te 100 kazadan 54'ünün içinde motosiklet var. Evet. Nasıl geçilecek önüne? Kardeşim kullandırmayın. Yasaklayın ya. Yasaklayın. Sadece ve sadece gayet kurallara uygun. Gayet o 50 cc'nin üzerine çıkmayacak şekilde ve kaskını takarak ehliyetini almış olan bir de kamera sistemlerinin daha da daha da geliştirilmesi gerekiyor. Eğer o motorlular, motosikletliler kameradan, MOBESE'den gerekli yaptırımı almış olsalar bu kadar kural çiğneyemezler diye düşünüyorum. Bir de bisikletliler var tabii. Gaziantep'te bazı caddelere bisiklet yolu yapıldı. Bana göre son derece gereksiz. Ben o yollarda, o bisiklet yollarında bugüne kadar bir tane bisikletli görmedim daha. Denk gelmedi. Zaten bir yerden başladığınızda o bisikleti kullanmaya gidiyorsunuz 300, 400, 500 metre neyse. Ondan sonra o yol bitiyor. Ne yapacak bisikletli? Sadece o şeritte mi kullanacak? Ya bisiklet bir ulaşım aracı mı? Birileri keyfi mi binecek? Birileri eğer o bisiklete keyfi biniyorsa, spor olsun diye biniyorsa ona ana caddede özellikle bir kenarda bir yolu bölüp de ayrıca bir yol oluşturmaya gerek yok zaten. Ve İpek Yolu dediğimiz Gaziantep'in ana hattı var ya. Burada hemen her gün bisikletlerin üzerine yatarak araçların arasında böyle kıvrılan bir grup var. Günlük yarışa çıkıyorlar. Erikçe, Dülük Baba tarafına gidiyorlar ve oradan gece vakti, akşam vakti, karanlıkta en küçük bir aydınlatmaları yok, stop lambaları yok, farları yok, ışıkları yok. Tabii ki araçlar bunları görmüyor. Kazaya davetiye.